Evet, öncelikle kullandığım ip hakkında bilgi vereyim. Ben e, Nako'nun pırlanta ipini kullanıyorum. E, bunu üç buçuk numara tığla ördüm. dört ile de örebilirsiniz ama üç buçukla biraz daha düzgün duruyor. E, normalde merserize ip kullanabilirsiniz. Koton iplerin hepsi olur. Fakat merserize ve koton bundan biraz daha e, ince ip olacağı için az sonra vereceğim zincir sayısının üzerine yirmi tane daha koyarak gidebilirsiniz. Şimdi kaç tane zincir çekiyorum? Small ve X small bedenler için yüz kırk tane zincir çektim. üç buçuk numara tığ için söylüyorum. Ee, medium bedenler için yüz elli, large beden için yüz altmış yüz yetmiş zincirle başlayabilirsiniz. Yani göğüs ölçünüz büyükse biraz daha da fazla yapabilirsiniz bu zincir sayısını. Ee, X large beden için yine biraz daha büyütebilirsiniz. üç tane zincirle başlıyorum. Bu birinci sıra. Her bir zincir boşluğunun içine bir tane trabzan yaparak gidiyorum. Bir tane trabzan. Her bir zincir boşluğuna bir trabzan. Sıranın sonuna kadar, yani mesela yüz kırk tane, e, zincir çektiyseniz yüz kırk tane toplamda trabzanınız olacak. Bunu sayın mutlaka. E, sonrasında da, e, çift sayı olmak zorunda. Sonrasında kuracağımız kafesler çift sayı üzerine gidecek. O yüzden çift sayı olmasına özen gösterin. İkinci sıraya geldiğimizde bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine doluyorum. Ee, burada birinci değil, ikinci trabzanımızın, bakın şuraya batmıyorsunuz. Başlangıca batarsanız, e, model genişleme yapar. Şuradaki ikinci trabzanın hemen sol tarafındaki boşluğun içinden başlıyorsunuz. Her bir boşluğun içine birer trabzan yaparak ilerliyorsunuz. Böyle sıranın sonuna kadar bu şekilde gidiyorsunuz. Sıranın sonuna geldiğinizde de bakın şuraya battıktan sonra mutlaka şu son trabzanın tepe noktasına da batarak bitiriyorsunuz. Üçüncü sıraya geldiğimizde bir beyaz ipimi alıyorum. Bunu aynı renkte yapabilirsiniz. Yani illa renk değiştirmeniz gerekmiyor. üç, dört. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu böyle bu trabzanın üzerindeki trabzan gibi kabul edeceğiz. İpi tığın üzerine doluyorum. Bakın.
Şu başlangıçtaki boşluğu zaten hiç saymıyoruz. Bu ilk boşluğu hiç saymıyoruz. Sonraki boşluğu atlıyoruz. Bir sonrakine ilk kafesimizi yapmış oluyoruz. Böyle ilk kafes yapıyoruz. Şu şekilde. Sonra bir zincir. Buradaki boşluğu atlıyorum. Sonraki boşluğu araya bir boşluk bırakarak bir zincir, bir boşluk bırakıyorum. Bir tane örerek bir zincir, bir boşluk. Bu şekilde bu sırayı kafes şeklinde aralara bir boşluk, birer zincir çekerek bitiriyoruz. Şimdi ben yine ipimi değiştirdim. üç tane zincir çektim. Bu üç zinciri ilk trabzan sayıyorum böyle tepe noktasından. Buradaki boşluğun içine bir tane batıyorum. Sonra trabzanın tepe noktasına bir tane batıyorum. Sonra da boşluğa bir tane batıyorum. Trabzanın tepe noktasına batıyorum ve boşluğa bir tane batıyorum. Bundan sonra yapacağım şey, bunun üzerine de tıpkı burada olduğu gibi ikinciye trabzan sırası geçmek. Şuradan göstereyim bakın size. İki sıra trabzan, bir sıra kafes. İki sıra trabzan, bir sıra kafes. İki sıra trabzan, bir sıra kafes şeklinde e, bunu ilerleteceğiz ve büyüteceğiz. Beden ölçüsüne göre size santimleri vereceğim birazdan. Ne kadar ördüğümü anlatayım size. E, şimdi buradan buraya kadar e, otuz sekiz beden için on sekiz santim örüyorsunuz. E, her beden için bu santim sayısını iki buçuk santim arttırıyorsunuz. Yani e, kırk beden, kırk bedenseniz yirmi buçuk santim, kırk iki bedenseniz yirmi üç santim, kırk dört bedenseniz e, yirmi altı yapabilirsiniz. Aslında üzerinizde ölçerek giderseniz bu vücudunuzun yarısını kaplayacak şekilde olacak. Herkesin göğüs ölçüsü farklı olduğu için aslında farklı olacaktır bu verdiğim rakamlar. Üzerinize ölçerek gitmeniz en doğrusu. E, bu arada şunu belirtmem gerekiyor ki bakın e, burada son sırayı tek trabzanla bitirdim ben. Yani çift trabzanla bitirseniz de bir şey olmaz da önde biraz geniş bir düz boşluk olur. E, ben tek trabzanla bitirdim. Öyle denk geldi bu on sekizlik. Yani genelde böyle trabzanla bitirmeye gayret edin. Bu e, kafesli tarafla bitirmeyin sonunu. Çünkü önde birleştirme yapacağız. Çok hoş durmaz. Şimdi bu iki parçayı da bu şekilde ikiye katlıyoruz. İki tane aynı parçadan öreceğiz demiştik. İki parçayı da bakın böyle bu şekilde. Bunu da aynı iki parça olarak ikiye katladık. Buradan başlıyoruz dikmeye ya da tığla da birleştirebilirsiniz.
Alttan dikişimize başlıyoruz. Yukarıya doğru. Neresinin tersi olmasını istiyorsanız dikişi oradan yapıyorsunuz bildiğiniz gibi. Ve bu şekilde dikiyoruz. Yukarıya doğru gidelim. Bakın ben şuraya kadar diktim. Burası bizim yaka açıklığımız. Benim yakamın açıklığı biraz geniş olacak. Siz daha dar şuraya kadar dikip buradan az bir açıklık da yapabilirsiniz. Benim yaptığım bir karıştan biraz daha fazla. Yani on yedi on sekiz santim kadar bir açıklık bıraktım. Arkayı da aynı şekilde açık bırakacağım. Ama siz mesela arka yüzün açık olmasını istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Şuraya kadar dikersiniz. Buradan itibaren bir açıklık olur. Sırtınızın açıkta kalmasını istemiyorsanız karar sizin. Bakın ön ve arkada, burada hem önde hem de arkada yakayı açtık. Ben arka ve önde aynı şekilde açtım. Şimdi sıra geldi kol birleştirmesine. Kolları da yine ister dikişle ister tığla birleştirebilirsiniz. Şuraya kadar uygun bir açıklık bırakacağım. Bakın şöyle şu kadar kol payı bırakıyorum. Herkes kendi kol ölçüsünde bir kol payı bırakabilir. Burayı dikeceğiz. Buradan itibaren, e, bir kol payı bırakacağız. Ben şimdi burayı dikişle değil, direkt tığla birleştireceğim. Şimdi önde dikiş daha nazik duruyor. Yani kaba durmuyor. Biraz kaba oluyor tığla birleştirince gibi geliyor bana. Ama yanlarda çok fark etmez. Bakın böyle her iki tarafta da yanları birleştirerek bir kol payı bırakıyorum. Evet, bakın şimdi yanları da diktim bu şekilde. Bu tarafı da diktim ve düz tarafını çevirdim. Düz tarafının üzerinden, yani dikiş diktiğim tarafı ters taraftı. Diğer normal tarafa çevirdim. Bunun üzerinden aşağıdan alt tarafını öreceğiz. Başlıyorum şimdi. Nasıl öreceğimi göstereyim alt tarafı. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın üç tane zincirle yukarıya çıktım. Sonrasında burada iki sıra mavi, bir sıra beyaz var. Beyazlar kafes zaten. Şu iki sıra mavinin içine bunu ilk trabzan kabul ettim. Bu ikinci trabzanım, bu da üçüncü trabzanım. Mavilerin içinde rastgele üç tane trabzan. Şu beyaz bölüme, beyaz kafeslerin içine iki tane trabzan. Bakın iki sıra mavim var burada. Burada yukarı çıkışlarda beyaz gözüküyor. Şimdi şuradaki boşluğun içine bir, bir tane daha, iki ve şuraya da bir tane, toplam üç tane. Sonra mavi, beyaza, beyaz kafesin içine iki tane. Şimdi ben bu mavilerin içine üç tane yaptım ama çok sıkı örüyorsanız ya da çok kastıysa dört de yapabilirsiniz bazı bölümlerde, bazı yerlerde, her yerde değil de çok genişleme olmasın. Ee, beyaz bölümlerin içine de iki tane.
Şimdi bir tane sırayı böyle döndük yuvarlak olarak komple. Şöyle baştan sona döndüm. İkinci sıraya geldiğimde üç zincirle yukarı çıktım. Bakın burası da önemli. Hemen dibine değil, hemen bunun dibindeki boşluğa değil, şunun sol üstte tepe noktasına batıp öyle başlıyoruz. Şimdi burada da her trabzanın üzerine bir trabzan yaparak ilerliyorum. Yani tıpkı bütün model boyunca yaptığım gibi iki trabzanı üst üste yapıyorum. İki sıra trabzan yapacağım. Ve şimdi bakın ikinci sırada bitti. Şuraya hemen bir sık iğne ile tutturuyorum. Burada bu gördüğünüz iki sırayı bitirdim. Sırada normal yine beyaz ipim var. Şimdi bunu aşağıya böyle komple trabzan olarak da örebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İlla böyle kafesli yapmanız da gerekmiyor. Bakın yine şunun üzerinden çıktık. Bunu atlıyoruz. Şuradaki trabzanın tepe noktasına bir tane trabzan yaparak kafes oluşturduk. Şunu içeri alalım. Bir, bir trabzan atladık. Yine kafesimiz, yani diğer taraflarda hangi metodu uyguladıysak, burada ne yaptık? İki trabzanlı sıra, bir kafesli sıra, iki trabzanlı sıra, bir kafesli. Burada da yine aşağıya doğru dilediğiniz ölçüde bu bantın ne kadar olması gerektiğini düşünüyorsanız kemer bölümünün o kadar yapacaksınız. Ee, hani birkaç sıra kafesli geçtikten sonra dediğim gibi altı sadece trabzan olarak da örebilirsiniz. Kararınızı verirsiniz. Böyle bu şekilde bu sıradan sonra da yine trabzan yaparak devam edeceğiz. Yani burada uyguladığımız metodun aynısını burada da uygulayacağız. Evet, bandımızı bu şekilde ördüm. Dilediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Daha aşağıda tutabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra ördüm aşağıyı. Yine burada ördüğüm metotla iki sıra trabzan, bir sıra kafes, iki sıra trabzan, bir sıra kafes şeklinde gitti. Ve bluzumuz artık kullanıma hazır hale geldi. Anlaşılmayan bir şey olursa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.